Hepinize merhabalar. Ben arkadaşlar ben Selen. Bugün sizlerle birlikte Kuromi evimi tasarlayacağız. Yani ben şu an bakın bomboş. Arkadaşlar Labubu geliyor oyuna. Labubu geliyor. Bildiğiniz Labubu geliyor. Ama şu an inşallah Labubu patlaması yaşanmaz. Şu şeyi ayıcıklara Labubu verilmez inşallah. Cerandrella tarafından Cerandrella Labubu yapmıştı arkadaşlar. Ve Labubu'nun paketini tasarlamıştı. Pet potunu. Ve bu şeyler tarafından görüldü. Adminimdadır. Boydur filan tarafından görüldü. Ve onlar da böyle bir şey yapmayı planladılar. Ve hem yıl döneminde şey gelecek. Yıl döneminde gelecek. Bakın bu evde biz 4 kişi yaşayacağız. O yüzden biraz sorunlu. Ya da 2 kişi. 2, 4 kişi değil de 2 kişi. Niye 4 kişi desiysem artık. Melisa'mla ben yaşayacağım. Niye çıktı? Durun bakın okullar açılıyor ya. Şuraya masa koyacağım. Ders çalışacağız. Evet, şu an masayı koyacağım da seçemiyorum. Şunları koyabilirim. Mora boyayalım. Zaten çok şey olmuyor. Güzel oluyor. Ben seviyorum. Arkadaşlar ben bir önceki videomda video çekiyordum. Sonra dedim ki ayıcık evi çok uzun. Değiştireyim dedim. O yüzden videoyu durdurdum. Gerisini çekiyorum. Bakın burada ders çalışacağız. Şuraya şeyimizi koyacağım. Bekleyin. Kuromi evi daha kısa arkadaşlar. Şu an şey ay Allah'ım yarabbim, sandalyeler yerine masaya tıklıyorum. Şu lol bebeklerden ekleyeceğim. Bunları çok seviyoruz çünkü biz. Melisamlar. Evet, şu an şunları koyalım. Evet. Bakın şimdi dolap seçeceğiz de. Ay, şunlardan ekleyelim. Bu çok güzel.
Şurada makyaj şeyi var. Ona ekleyeceğim. Şu lol bebeklerin makyaj şeyi var. Kuratör olmak çok istiyorum. Niye? Hani Lulucan'ın paket falan var ya. Bir de şey vardı arkadaşlar. Tek boynuzu. Hani şey vardı, tek boynuzlu bir şey. Hatta bardakta geliyordu falan. Onun eşyaları çok güzel. Bayılıyorum. Durun. Şimdi şuraya bir lamba koyacağım. Bekleyin. Bakın şunu almıştım. Onu üste koyacağım. Ben de diyorum ki bunlar nasıl takılıyordu ya. Falan filan diyordum. Ama öğrendim. Üste çıkartmak istiyorum abicim ben. Niye PKXD için bana izin vermiyorsun? İndiremiyorum. Dur, şunu koyalım da indirelim. Çık. Üste çıkmazsan tehlikeli bak. Ha, çıkmış. Tamam, iyi böyle. Yok, iyi değil. Almazsaymışım ya. Bir tane 15 elmas boşa gitti. Dur, değiyor mu? Ben mi körüm? Durun, bekleyin bekleyin bekleyin. Hileyi buldum bakın. Zaten üstte değiyormuş. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bitki ekleyelim. Ekleyemiyorum. Ekledim. Evimde biri mi var? Dur şuraya pet yeri. Dur. Banyo ile şey yapmam lazım. Ekstra ekstra zorluk. Bakın şuraya şey yapacağım. Mutfak. Keşke Melody evini alsaymışım. Ama Kuromi evi de güzel yani. Bir tane arkadaşım dedi ki hem uygun fiyatlı bence Kuromi evini al dedi. Hem de elmas da geliyormuş arkadaşlar. Hem para hem elmas. Ekstradan iyi olduğu için ben de dedim ki niye almayayım ben. O arkadaşımız şu an yani buralarda oturuyordu ama gitti. O da PKX'de oynuyor da. Bekleyin. O benim her şeyi abartmışım. Bitirmeyi de başarmışım. Evet şu an arkadaşlar masayı şuraya koymaya karar verdim. Ya da öyle mi yapsam? Şöyle mi yapsam? Amerikan mutfağı gibi mi yapsam ki? Kararsızım. Şu an çok kararsızım.
Nereye gitti bu masa? Ay gelmemiş. Şöyle rahatça bir kıyafetimizi giyelim. Evet, şu an şeyleri falan yaptım. Şöyle Amerikan mutfağı tarzını da yaptım. Ya da Amerikan mutfağı değil de bakın şurayı şöyle kapattım. Şöyle kapatalım. Ya da öyle mi yapsak? Çünkü fazla şey oluyor. En iyisi böyle olmaz. En iyisi bakın. Arkadaşlar hani yıl dönümü geliyor ya arkadaşlar. İnşallah admincim yine dinozorluk yapmazsın. Nefret ettim arkadaşlar. Admin geçen sefer mi ne? Geçen yıl mı artık hatırlamıyorum pek. Ama şey yaptı yani dinozorlu yaptı bakın. Yeni yıl dönemiyle hiç alakası yok. Böyle şey yapsın. Böyle rengarenk yapsın. Pastalar şeklinde yapsın kuleyi. Yani ona göre inşallah öyle yaparsın admincik. Evet şu an arkadaşlar koyuyoruz. Bekleyin bir dakika bulamıyorum. Nerede? Heh, tamam burada. Ama şeyin yanında da olmaz ki. Şuraya koyayım. Bakın şöyle el yıkama yeri koyabiliriz. Yemekten sonra gelirsin burada el yıkarsın. Ama şu lavabo işte. Şu lavabo bir sıkıntı. Ah, dur şunu çıkart. Şunu ekle. Ben ikili kullanıyorum. Ya da üçlü mü denesem ki? Dur oyunun sesini kısmak istiyorum. Şu an ezan okunuyor çünkü. Sesim az mı geliyor size? Durun kısalım. Heh. Durun şunu al. Buraya koy. Bunu al. Dip dibe koy. Bunu al. Dip dibe koy. Tam böyle yaptım. Aynalar kafayı yemiş bir şekilde. Arkadaşlar bir ara buluşma yapacağız. Hem çekiliş hem buluşma. Bakın ekstra ekstra iyi. Hem video da çıkacaksınız çünkü video da çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Tamam, iyi böyle. Şuraya ne yapacağım ben? Oturma odası yapacağım aşağıya. Buraya şey yapabilirim. Şöyle halıyı koyalım. Sesini de kısmak istiyorum. Kıstım. Bakın şu iki halıyı beraber ekleyeceğim. Tamam arkadaşlar. Bura böyle oldu. Güzel oldu bence. Siz de puanlayın. Evet arkadaşlar, bana şu geldi. Ben buna bayılıyorum. Buna ekleyeceğim. Allah. Allah. İn. İnemiyorum. Durun arkadaşlar. Şuraya da bir bilgisayar koyacağım. Evet, şu an koyuyorum. Evet, şu an arkadaşlar şey koyuyorum, posteri. Şu anda oturma odası yapacağım. Bura bitti. Ne göre oturma odası yapacağım. Ne koymam şimdi ben böyle? Evet arkadaşlar, şu an şey yapıyoruz. Dur şunu koyalım. Girişi bir yapalım zaten. Giriş küçük ya. Gel sen buraya. Dur şu kardeş eleman almaya gidelim. Eleman. Ta oraya mı gitmiş? Atlayamıyorum. Alamıyorum şu an. Aldım. Şu an götürüyorum. Ta şeye gidiyor arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşlar girişi yapacağım ve en sevdiğim arkadaşımın şu taraflara fotoğraflarını koyacağım. Dur, nerede? Oyunu bana o yaptı yani. O bana al dedi. O bana her şeyi öğretti yani. Yani ben de biliyordum da mesela beni ta şu an 18. seviyedeyim. Niye? Onun sayesinde. O bana bir şey 10. seviyeye kadar ne kastı.
Niye bu böyle? Niye üste çıkıyor? Ve niye havada? Duvara asacağım ben kardeşim. PKX'de sen bu aralar iyi kafada mısın? Bakın bu benim çok eski fotoğrafım. Ve arkadaki XX Esil o bizim en yakın arkadaşımızdı. Ama gitti. Allah'ım ta tepeye çıkıyorlar şaka gibi. Niye havada çıkıyorlar? Bakın yine havada. İndir. Gel. Şu ilk öne kromileri koyacağım. Koyamıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum şu an. Şu tarafa götüreceğim. Seni koymayacağım zaten. Arkadaşlar şuraya bir gardırop eklemeyi düşünüyorum. Tam bakın şurayı. Böyle ceketlerimizi falan asalım. Zaten kış da geliyor. Nerede o? Nereye koyabiliriz? Düşünelim. Şuraya olur mu ki? Bakalım. Ben pazara gidiyor arkadaşlar. Bunlar pazara gidiyor. Bakın bildiğiniz pazar. Ama bakın bu çok uyuyor. Bakın hani işte çanta falan var ya. Boyanabiliyor mu? Yok boyanamıyormuş. PKX'de sana bir şey yalvarıyorum. Lütfen şey yapma. Neydi onun adı? Lütfen dinozorlu yapma. Bak eğer PKX'de bir yap. Dünyanın başına yıkarım onu. Evet şu an bir 50 tane eşya koymuşuz. Bir de ta önünü yapacağız ya. Bir de önde var. Bakın şöyle şeker şey ekledim. Şuraya serinletme şeyini ekleyeceğim. Girerken eve bir serinlik bastım. Şuraya da gelirken ayakkabılarımı çıkarsam o yüzden bu lambayı kaldıracağım. Yani her şeyi düşündüm arkadaşlar tek tek.
Ayıcık evi yapacak. Eğer ayıcık eviniz varsa ve onu yapacaksanız yani bir sürü eşyanız varsa yapın. Ama benimki gibi az eşyanız varsa yapmayın. Başka bir evinizi yapın. Tek o eviniz varsa Allah rahmet eylesin. Öyle anlamında demedim. Evi kilitleyeceğim. Şey anlamında dedim arkadaşlar. Çünkü yapmak çok zor. Acayip zor. Şimdiden kendinize evinize, elinize bir selat okuyun derim. Evet, şu an ne yapacağımı bilemedim. 1000 tane eşyam var. Ben neye koyacağım? Arkadaşlar PKX dediğim bir saflığım var. Bakın bunu koyacağım. Bunu koyunca ne oldu? Altına mı oturacağım? Tamam, hadi onu koyduk. Bu. Yani buraya 3 tane eşya ekleme olması lazımdı. Tabelalar var. Pasta kutusu, ağaç. Ağaç ekleyelim. Tamam, bu ağacı seviyorum ben zaten. Ama değişik içmesine bir ağaç yok. Şimdi boyama zamanı gelmiş. Bu ev çöpten çöle dönmüş arkadaşlar. Evet, durun. Tam kararlaştığım bir boya. Durun, bir tarafına şey vardır. Belki diyeceğim de yok, uymuyor. Ne yapacağım ben bunu? Dur şöyle sade kuramini renklerinde. Tamam, bunu ekleyelim. Heh. Şunu ekleyelim. Yok, bu çok kötüymüş. Uçak. Bakın dur. Şunu ekleyelim. Şu tarafa şöyle uyar. Daha iyi de uyar. Son orta kaldı. Ortaya da şunu ekleyelim. Yok, burada değilmiş orta. Tamam, oldu bence. Güzel oldu. Sevdim ben. Şuraya da ekleyelim bir şey. Evet, şu an son şeyini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben gezerim. Bakın burada şöyle giriş. Burada iksir yapacağız. Burada en yakın arkadaşımızın fotoğrafı. Gerçek hayatta da görüşüyorduk. Burada arkadaşlar böyle dans edeceğiz. Oyunlarda falan oynayacağız. PKX'de oynayacağız. Burada arkadaşlar şeyler var. İşte çık. Bakın arkadaşlar şurada iki tane şey var. Halı. Bakın bura mutfak. Mutfağa bayıldım. Burada lavabo. Allah'ım dur. Evde olduğu için rahat. Niye bizimki hareket etmiyor? Bakın arkadaşlar bu da Melisa'mla yatak odamız. Evet, dışına çıkalım.
Evet arkadaşlar, dışı da böyle oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar istediğiniz gibi yapın. Benim evimin aynısını bile kopyalayabilirsiniz. Hiçbir sorun etmem. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum. Ve çekilişimiz var. Sürpriz ama.